Evet, evet arkadaşlar. <clears throat> Bazı arkadaşlar benim bu Kova Çağı ve Astroloji kitabımın üzerindeki sembolleri soruyor. Hocam niye Mars'ı ters Venüs gibi yaptınız gibi. Şimdi arkadaşlar bakın, kadim astrolojide Mars'ın sembolü öyle ucu vektör değildir. Siz programlarda öyle gösterildiğine bakmayın. O anca ne olur? Kondom reklamlarında olur. Var ya kondom reklamlarında böyle halka, mavi olanı işte bizim Mars, ok böyle, ucu da sivri. İşte Venüs'te gay haçı derler. Böyle haç üstünde de delik var. Bunları böyle birleştirmişler. Biri mavi, öbürüsü pembiş. Pembiş olan tabi hatırlayın. Kimliklerimiz şimdi nasıldı bizim? Kadınlara işte pembiş kimlik veriyorlardı. Erkeklere de mavi. Hani kız çocuklarına böyle pembe, şey erkeklere mavi gibi. Amerika'da genelde böyle kadınlar pembe şey giyerler. Böyle hafiften kadifemsi filan. Çok da severler. Demek ki işlerindeki o kız çocuğunu ne yapmamışlar? Öldürmemişler. Şimdi lafı uzatmıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu benim Kova Çağı ve Astroloji kitabımın ki bunun tabi piyasadaki diğer astroloji kitaplarından şöyle bir farkı var. Standart bir kitap yazmadık. Bunu ne yaptık biz? Hem Vedik astrolojisini hem Batı astrolojisini tabi en baştan itibaren, insanlık tarihinin en başından itibaren ki gelişimini ve tabi hayata ilişkin olarak hani astrolojinin tabi hayatımızın her alanında mutlaka bir yeri var. Onlardan bir takım örnekler vererek tabi kitabı tabi biraz sınırlı tuttuk. 300 sayfaya yakın. Yoksa Ana Britannica gibi ansiklopedi yazmamız lazım. Sıkılır insanlar. Şurada işte bakın. Şimdi bu kitabın başı. Görüyorsunuz. Bunun tabi ikinci baskısında arkada gezegenleri tabi anlatıyorum. Ben size kısaca özet geçeceğim. Bakın arkadaşlar bu güneş. Bu bir haç. Bu da bir hilal. Önce nereden geliyor bu haç meselesi onu anlatayım. Haç arkadaşlar dikine olan kısmı uhrevi, göksel genişlemedir. İnsan ruhu ne yapar? Yersel ve göksel anlamda gelişir. Enine olan çizgi ise bizim yataydaki, yani dünya nedir? Topraktan ve sudan müteşekkildir. Aynen insan vücudu gibi. Toprak ve sudaki yani gelişimimizin dünyevi olan boyutudur. Burada haç, uhrevi ve dünyevi anlamda genişlemeyi ne yapıyor? Bize ifade ediyor. Ve farkındaysanız o sembollere dikkat edin. Hepsinde bir haç vardır. Hilal ise annedir. Yani dünyanın girişidir, rahimdir, duygulardır. Aynı şekilde içsel alemimizdir, ruhsal alemimizdir. Güneş de bu sistemin nedir? Yıldızıdır ve egosudur. Aynı şekilde egonun ve duyguların Ve oradaki tabii o göksel ve yersel anlamdaki o gelişimin haçın müteşekkili olarak ortaya çıkar. Bütün semboller böyledir. Aynı şekilde Plüton'u da yanlış yaparlar. Böyle ters bir P harfi var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bakın ben size şurada göstereyim. İşte bu kadim astrolojideki gördüğünüz üzere nedir? Mars'tır. Yani Venüs'ün ters takla atmış hali. Diyeceksiniz ki niye öyle? Burada hilal demişim arkadaşlar, özür dilerim. Burada güneş ne yapıyor? Haçın altında. Yani burada göksel ve yersel olarak gelişimini ne yapıyor? Egoyu alta alıyor. Bu anlamda Mars'ın zararlı gezegen olması aslında bizim egomuza vermiş olduğu zararla alakalı. Fakat amacı şu zaten evrenin. Biz bir egoyla yaratılırız. Çünkü güneş egodur. Bize egomuzu verir. Bunu ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ters takla etmemiz gerekiyor. Ezmemiz gerekiyor. Mars bu anlamda insan egosunu ezen bir gezegendir. Bütün savaşçılar zaten öyle geliştirilirler, yetiştirilirler. Hani ilk şeydir Mars bizim hayatta kalma içgüdümüzdür. Bu zodyakın yani feleğin çemberinin de nedir arkadaşlar? Bir çeşit yükseleni durumundadır. Ha bu anlamda bazıları tabii yazıyor işte efendim koçlar bencildir. Değildir arkadaşlar. Çünkü Mars savaş tanrısıdır. Savaş tanrısı olduğu için de şövalyedir. Kraliçesi için ölür, vatanı için ölür, memleketi için ölür, şehit olur. Savaşçı her zaman için bencil olmamak zorundadır. Başkaları için ölmek onun için şereftir, haysiyettir. Zaten bütün dinlerde, bütün kadim mitolojilerde koç zaten kurbanlıktır arkadaşlar. Bunu bilelim. Burada göründüğü üzere dediğim gibi egonun aşağı alınması, egonun alt edilmesidir. Venüs ise onu tam karşısına yerleştirdim arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, koçla terazi gibi. Burada ne yapıyor? Venüs egoyu yani güneşi haç üzerine almış. İnsan zaten ne yapıyor arkadaşlar? Aşık olunca ayakları yerden kesiliyor. Egosu tavan yapıyor. Nasıl tavan yapıyor? Çünkü siz birine aşık olduğunuzda o sizin bedeninizi, o sizin ruhunuzu, zihninizi, her şeyinizi arzuluyor. Arzulandığınız için aslında aşk bir nevi nedir arkadaşlar? Noter onayı gibidir. Egonuz ne yapıyor? Onay alıyor başkasından. Yahya Kemal'in şiirinde mi vardı? Görmedim diyor asude geçen bir... Görmedim ömrümün diyor asude geçen bir demini, ah çekerim o siyah gözlerin matemini. Burada tabi şairler bunu güzel ifade ediyorlar. Aşk böyle bir şey arkadaşlar. Egonuz ne yapıyor? Yukarı çıkıyor. Ve uhrevi yönde bir yükselmeye, daha yukarı bir yere gitmeye başlıyor. Aşk bunun için var arkadaşlar.
Şimdi gelelim Satürn'e. Satürn'e dikkat edin arkadaşlar. Şu altta orak gibi bir şey var. Ona da genelde astrologlar ne diyor? Efendim işte bu bizim Kronos, yani Satürn bütün yavrularını yiyor. Orakmış o, biçiyor, kesiyor, biçiyor, kesiyor. Değil arkadaşlar. O orak morak filan değil. Tamam mı? O hilal arkadaşlar. Hilal yani yine duygular. Fakat burada olay ne? Fark ettiğiniz üzere haç hilalin üstünde. Zaten Satürn'ün yaptığı bu arkadaşlar. Satürn ne yapıyor? Gökyüzünde her şeye söylüyorum. Bırakın siz bilgeleri, geçmişi filan. Çıplak gözle bakın gökyüzüne. Zaten ne görüyorsunuz arkadaşlar? Yengeçin karşısında ne var? Oğlak var. Şimdi Kozmos diyor ki ben diyor yengeç olarak ay, anne, duygular olarak diyor. Hemen karşımda diyor Satürn var. İşte Satürn'ün sembolünde haçın hilalin üstüne çıkmış tepiniyor olması da az önceki Mars meselesindeki gibi duyguların ezilmesidir arkadaşlar. Satürn transitlerinde duygularımızı ezer, içsel alemimizi ezer, bizi yaşlı gibi hissettirir, dizlerimiz ağrımaya başlar. Hatta Vedik astrolojide buna Sade Sati denir. Sade Sati nedir arkadaşlar? Haritanızda ay pozisyonuna göre, yani ayı yükselene koyun, ona Chandra Lagna denir. Chandra aydır. Ayı yükselene koyduğunuzda 12. evden, 1. evden ve 2. evden Satürn geçerken 3 fazdır bu. Yaklaşık 7,5 sene sürer. Buna Sade Sati denir. Orada dehşetli bir şekilde yorulursunuz arkadaşlar. Genelde hepimiz de hayatımızın en kötü dönemine teşkil eder. Birileri ölür ailede, yaşlılar ölür, anneyle ilgili sorunlar yaşanır, yataktan çıkamayacak hale geliriz. Sanki böyle 15 yaşında da olsak, 35 yaşında da olsak kendimizi yaşlı bir ihtiyar gibi hissederiz. O yüzden sembol arkadaşlar burada haçın, yani duygusal olarak, uhrevi olarak, dünyevi olarak bu gelişim gereği bizim ezilmemiz gerekir arkadaşlar. Kendimizi yaşlı gibi hissetmemiz gerekir arkadaşlar. Bu 30 senede bir süreçtir. Yaklaşık 7,5 yıldır. Hemen karşısında arkadaşlar, bakın arkadaşlar, Uranüs'e dikkat edin. Bu Uranüs sembolüdür. Ben bunları böyle çizerek aslında ne yaptım? Fahiş ettim, ifşa ettim. Yani kadimlerin sakladığı, sembollerin içerisine soktuğu şeyleri ne yaptım? Daha gözle kılınır hale getirdim. İşte bu da arkadaşlar Uranüs'te farkındaysanız ne var? Bir haç var. Haçın yatay kısmı kanatlarında aslında iki tane hilal var arkadaşlar. Altında da güneş var. Şimdi Uranüs ne yapıyor arkadaşlar? Güneşi altına alıyor. Peki niye altına alıyor arkadaşlar? Evet, çünkü kozmosda şöyle düşünün.
Aslanın olduğu yer güneş yani ego, bireysel egomuz bizim. Hemen karşısında ne var? <coughs> Hemen karşısında kova var arkadaşlar. Yani uranüs var gökyüzünde. Uranüs orada ne yapıyor biliyor musunuz? Toplumsal bir ego getiriyor size. Bireysel egonuzu yok ediyor. O zaten kova çağı ile alakalı. Onun için ayrı bir program yapıp anlatacağım. Orada ne yapıyor arkadaşlar? Güneşi altına alıyor. Egoyu eziyor. Üstüne çıkmış egonun tepiniyor bireysel egonuzun. Fakat kanatlarında iki tane hilal var. Yani almış böyle duyguları yana. Diyor ki ben diyor egoya ezer diyor, yok edersem diyor. Duygusal olarak diyor böyle uçak gibi diyor. Ben uçarım diyor. Hava burcu yöneticisi zaten uranüs. Onlardan diyor kendime duygulardan kanat yaparım diyor. Duygularımın üstünde yükselmeye çalışırım. Gelelim Merkür'e. Bakın arkadaşlar Merkür'ün kapşonuna dikkat edin. O da hilaldir. Güneşin üstünde bir hilal var. Yani ay ne yapmış? Güneşe bir çeşit böyle boynuz görevi yapmış. Ne yapıyor ama arkadaşlar? Gördüğünüz üzere istavrozun yani haçın nerede? Üstünde. Yani aslında Merkür Buda'dır, akıldır. Zaten Vedik astrolojisinde Buda deriz biz ona. Budala da aptal, akılsız demektir. Kişi akıllı olduğunda hem dünyevi olarak hem de uhrevi olarak egosunu ve duygularını yüceltir demek. Yani diyor ki duygularınızın peşine diyor gitmeyin diyor. Egonuzun peşine de gitmeyin diyor. Siz diyor benim peşime gelin diyor. Aklın peşine gelin diyor. Siz bir şey diyor akıllıca yapın diyor. Zaman içerisinde zaten istemeseniz de sevmeseniz de doğru bir şey yaptığınızda o size ne yapıyor? Zaman içerisinde egosal ve duygusal anlamda yükselme, yücelme, özgürlük getiriyor. Merkür de bunu anlatıyor. Karşısına ne yapmışız? Merkür'ün karşısında ikizlerin yay var, yani Jüpiter var. Arkadaşlar Jüpiter'e dikkat edin. Bakın orada da bir hilal var. Tamam. Aslında böyle çiziyorlar ya sembolleri. Onlar yanlış arkadaşlar. Tamam mı? Burada bir haç var. Haçın omuzunun üstüne çıkmış hilal. Ha, bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şu demek. Jüpiter'in egzolt olduğu, en güçlü olduğu yer neresidir? Yengeç burcudur. Yani diyor ki Jüpiter, yengeç diyor, yani ay diyor, benim dispozitörüm olduğunda diyor, ben diyor yücelirim diyor. Şimdi Jüpiter bilgeliktir. Guru denir zaten ona Vedik'te. Yol gösteren, yönlendiren, bilge, 9. ev, profesör, alim, büyük din adamı, papaz. Anlatabiliyor muyum? Burada ne yapıyor? Duyguları ne yapıyor? Haç yukarı almış, çıkartmış. Diyor ki ben diyor akıl, fikir, bilgelik peşine giderseniz diyor. Ben sizin diyor duygularınızı diyor yüceltirim diyor. Taşırım diyor. Onu diyor yukarı atarım diyor. Bunu demeye çalışıyor. Peki geriye ne kaldı arkadaşlar? Neptün ve Plüton kaldı. Arkadaşlar Neptün'e dikkat edin.
Bazıları diyor ki o Poseidon'un, deniz tanrısı Poseidon'un mızrağı, üçlü. O mızrak falan değil arkadaşlar. O yine haçın üstünde bir hilal var. Dikkat edin. Fakat hilal ne yapıyor? Haçın tam böyle üstündeki o uhrevi gelişimi ne yapıyor? Keserek çıkıyor. Keserek çıkıyor. Tam üstünde değil. Tam böyle keserek çıkıyor. Burada üçlü bir ne oluyor? Sanki bir mızrak varmış gibi gözüküyor. Şimdi burada diyor ki yine bizim haçımız, uhrevi ve dünyevi göksel gelişimimiz, diyor ki ben diyor duyguları diyor yukarı taşırım. <coughs> Fakat şöyle bir tehlikesi var arkadaşlar. Neptün bildiğiniz üzere hayalleri yönetir, rüyaları yönetir, yanılsamaları yönetir. Astrolojide 12. evin, bilinçaltının ve kolektif bilinç dışının gezegenidir. Bu anlamda tabii duygularınızı siz yukarı taşıyabilirsiniz ama dikkat edin orada uhrevi, göksel gelişim olan hilale yardım edip onu üçlü bir, yani hedefli bir hale getiriyor. Fakat her halükarda riskli bir pozisyondur. Yani Neptün sizin ayaklarınızı yerden duygusal manada, bakın egosal manada demiyorum. Egosal olarak yücelmekle duygusal olarak yücelmek farklı şeylerdir. Sizi duygusal olarak yukarı taşıyabilir ancak çok risklidir. Orada çünkü ne yapıyor? Hilali ortadan keserek gidiyor. Yani ben diyor duygularını senin parçalara da ayırabilirim diyor. Yani eğer duygularımız mantığımızla, aklımızla örtüşmüyorsa, ki balığın karşısında biliyorsunuz Başak vardır, Merkür. Merkür Başak arkadaşlar bir projenin, düşünülmüş bir projenin hayata geçirilmesidir. İştir, bir şey yapmaktır. İş nedir? Güç çarpı zamandır. Yani bir insan tabii iş yaptığında ne yapıyor? Gücü mertebesinde bu işin ne yapıyor? Arttırmış oluyor. Arttırmış oluyor. Yani birim zamanda yapılan işe biz ne deriz? Güç. Bu anlamda tabii gücümüz bizim yaptığımız işin ne yapıyor? Miktarını arttırıyor. Peki arkadaşlar ne kaldı geri? Evet, Plüton kaldı. Ölüm gezegeni, 8. ev. Ben diyor sizi yıkarım, yok ederim diyor. Yeni baştan inşa ederim diyor. Yani aslanın olduğu 5. evin 8'i, yani kare tam 90 derece açı yaptığı yer. Bireysel olan egonun ne yapması? Aynen yengeç açısı gibi. Yani koçtan yengeçe bir karemiz var ya, oradaki bir başlangıcın 4 ev sonra yeniden kendisini ne yapması? Bir köşe dönüyoruz çünkü. İnşa etmesi, egonun yok olması, yıkılması, bir zümrüt anka kuşu gibi, bir phoenix gibi yanıp yok olup küllerinden kendisini var etmek gibi. İşte burada görüyorsunuz haçın üstünde bir arkadaşlar hilal var, yine duygular. Ama bu sefer ne yapmış o hilal?
Güneşi yani egoyu böyle içine almış, kuşatmış. Yani diyor ki ben yıkımı veririm diyor egosal anlamda ama diyor duygularınızı diyor öyle bir hale getiririm ki yani ölüm ya da işte bir ayrılık, bir net bir acıda tarumar oluruz, yerle yeksan oluruz. İşte o yarattığı durum, yeni duygusal renk ya da ton ne yapıyor? Egomuzu aslında yukarı taşıyor. Başka bir egoya dönüşüyoruz. Yani bu aslandaki standart güneş egosu burada hilal tarafından da ne yapıyor? Kuşatılıyor. Bu zaten yengeç hilal, bu da güneş ego. Yani bu annemiz, bu da babamız. 4 ve 5 numaralı evler arkadaşlar. Burada sembolleri tabii iyi anladığımız zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Aslında astrolojinin daha derin, daha kadim anlamlarını da ne yapıyoruz? Fark ediyoruz. Bir ara hatta size simya ile ilgili bu kurşun dökme geleneği nereden gelir? Neden insanlar işte elmas yüzüğü evlilik yüzüğü olarak takarlar? Altın ya da bakır. Hani bakır bilezikler vardı köyde, dedelerimiz filan takardı böyle kollarına, bacaklarına filan. Çünkü bakırın tabii özellikle kemiklerle alakalı bir tarafı var. İyileştiren, romatizmaya iyi gelen. Bunların hepsini ne yapacağım arkadaşlar? Size anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygıyla sizi ne yapıyorum? Selamlıyorum arkadaşlar.